Yunus?
Gezme.
Gezme neresi? Oha!
<laughs>
<laughs> Kırdın mı?
Gezmenin araba.
Tak. Yunus takar mısın?
Dur takacağım.
Yunus tak hemen.
Saniye şeye götüreceğim hemen. Sanayiye götüreceğim.
Evet, gezme gezmeye giderken şimdi sanayiye gidiyorsunuz artık.
Sanayi abi. Tamam.
Bir de tak. Kırdınız Yılmaz.
Tamam oldu Yılmaz ya halledeceğim. Hmm.
Düt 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 düt. Geri git, geri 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 geri. Sakın arabasını kırma, yoksa sana çok kızarız. Deme Yılmaz. Aha halıyı da ezdi.
Ne oluyor ya bugün?
Aha parmaklarını da ezdi.
Parmağımı ezdi. Bakın bakın arkadaşlar. Yine gidelim çıkar.
Odamı dağıtma desene. Vuracak şimdi.
Sanayi abi.
Düştün, gördün mü?
Araba oldu mu?
Yılmaz çekme öyle.
<laughs> Olmuş işte.
Yılmaz kırılıyor ama araban. Tamir edecek. Dur, sanayiye geldin şimdi. Yılmaz Usta, Yılmaz Usta hemen arabayı tamir et.
Sanayiye kaza yapıyorum.
Kaza yaptın zaten. Yunus kırdın gerçekten ya. Kırıyorsun şu an. İyice koysana şunu şöyle. Tak iyice direksiyonunu. Çıkmış iyice. Çabuk tak. Kırılmış köşesi. Yılmaz onu nasıl tamir edeceksin? Aha öldürdü.
Ben kitabımı okudum.
Okudun mu?
Allah Allah Allah.
<laughs>
Bunlar benzini vurdu, farkında mısın?
Aha şimdi yangın çıkacak arabadan.
Yılmaz, Yılmaz. Ne?
Bak arabadan yangın çıkacak şimdi. Ne yaptın abiye? Yardım et hadi, onu hastaneye götür.
Bu bu.
Ha?
Bu bu. Yılmaz anne.
Buz mu?
Ben?
Tamir et, tamir. Aha. Ne yapıyorsun Yunus öyle?
Yılmaz bize ben ne vuruyorum işte.
Ama o ne biliyor musun? Tren o, tren. Trenin rayı. Treni nerede onun?
Aa, tren geliyor.
O tren mi?
Hı. Bir de bomba vurdu. Patlayacaksın önünde.
Ben mi?
Ben altında.
Kalk arabana güzel bin.
Yılmaz, tekerlerini vuruyorum.
Çift çift puf ne demek Yılmaz?
Benimki doldu.
Ölümsüzüm ben. Tekerleri şişireyim şöyle. Arkadaşlar like atmayı unutmayın lütfen. Emeğimizi veriyoruz.
O ne demek ya? Mama mama. <laughs>
Bana burada.
Ne yaptın abiye Yılmaz?
Anne bir de ben yapıyorum. Ben sürüyorum ya.
Bunu.
Oğlum bekle arabaya bindiğime geliyor
Artık sizi taşımıyor bence o motor.
Bitemem. Ben küçük.
Başladan durma. Taşıyor.
Ay Yılmaz düştü.
Allah. Anne.
Biraz
Anne. Biliyorum.
benzinden vuruyordum.
Elli tuttum ya.
Vurdum benzinden. Ellerinden vuruyorum patron. Yunus bari benzini sıksaydın.
Patron.
Tam kalbinden vuracağım. Görüyorum.
Allah.
Şurada bir delik var patron. Hayır ben benzini vuracağım.
Oradan vuruyorum.
Benzini vurursan benzini vuruyorum.
Allah. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Lan. Allah.
Aa, neden öyle yaptın?
Allah. Allah. Allah.
Motordan hemen kalkmam lazım.
Yılmaz abine yardım et.
Tam kalbinden.
Kalkamıyor oradan.
Allah.
Elinden tut da kalksın.
İşte bu. İşte bu. İşte bu.
O da yapıyor Buğra sana.
İşte bu. İşte bu. Bunu bu. Bana bak bunu. İşte bu. İşte bu. İşte bu.
Ha, kırdın hepsini.
Anne bunu bak.
Ben oynamıyorum.
Bana gider. Bana gider.
Hmm.
Sen düş hadi şimdi de.
Hadi.
Aha düştü.
Anne hadi. Ne diyor?
Yardım et eşine, düştü. Çabuk ona yardım et, kaldır onu.
Ben patron.
Yunus taklatarak mı geliyorsun? Yunus düşüyorsun, kendini kurtar.
Patron.
Hey. Orada öyle mi?
<laughs> Uyuyorum ben diyor.
Yoda.
Ne oldu? Ne oldu? Uyuyor. Ne elliyorsun çocuğa? Ne oldu?
Anne.
Aha gerçekten düşüyor şu an.
No.
<laughs>
<laughs>
Anne.
Anne ne oldu? Hadi ya.
Allah.
Ay
Allah.
Ne diyor?
Buğra.
Ne diyor anne? Ne diyor?
Buğra, Yunus'cum önünden çekilir misin kameranın?
Ne diyor anne?
Teyzemi aradı diyor.
Bana gidiyor.
Düşüyor, düşüyor.
Bana gidiyor. Bana gidiyor.
Aa bizden gerçekten.
Düştü. Koş yardım et bakalım. Bu sefer de uyuyorum diyecek. Koş yardım et.
Bana gidiyor.
Uyuyor. Çekin.
Böyle kaldırılmaz patron.
Patron kalk patron. Patron dili dışarıda uyuyor. Gıdıklayalım patronu. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı.
Bari babam ne zaman gelecek?
Ben de
Aha gıdı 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 gıdı. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Patrona bak. Patron.
Yunus o gıdı gıdı yapmaz bak, dikkat et.
Yılmaz seni vuruyorum. Yılmaz seni vuruyorum.
Oh my God.
Ya Yunus yine bak motorun direksiyonu kırılıyor.
Bye bye.
Anne Yunus kitabını bitirmedi.
Bye bye.
Tamam. Çok zor anne. Tamam. Tamam.
<laughs> Bak o da sana aynısını diyor, gördün mü? Uyuyorum ben, uyuyorum ben.
Uyumuyorum ben.
Uyuyorum ben çekeceğim.
Sessiz ol diyor sana, gördün mü?
Lan ayağımı ekmeğini.
Abi benzinin doldurayım mı?
Aa motor üstüme çıktı lan.
Oha düş, ezdin, düşüyorsun.
Hmm.
Çok komik. Oh, hayır, hayır, hayır. Merhabalar. Merhabalar.
Uyu uyu sen de uyu hadi Yılmaz.
On, ben İbrahim Yılmaz. on dört bin takipçim var.
Ne?
Bunu kapattınız mı? Nereye bak, nerede onlar var. Ne var? Mor yeşil mavi.
O sökülmez. Sökme onu. Yılmaz oraya bağlı, sökülmez.
Göklere bak, her yerde anlar var. Kırmızı mavi, mor yeşil mavi.
Yunus.
Tak.
Dere bak her yerde onlar var.
Yunus.
Bir yeşil mavi, mor yeşil mavi.
Bir de burada.